Allah ve Tanrı nesneden münezzehtir. Münezzeh kelimesi mucizedir. Algı operasyonu, paranoya, kuşkuyla bakıyorsun. Kuşkuyla bir yaşantı yaşarsın yani. Deizmle çözemezsin yani. Budizm çözemezsin yani deizmle. Algı operasyonu, ondan sonra şey var. Paranoya. O diyalogla çözemezsin. Allah ve Tanrı nesneden münezzehtir yani. Münezzeh kelimesi mucizedir yani. Bir konuya ne kadar kuşkuyla bakarsan o kadar kuşkulu yaşarsın yani. Bir elinde armut var, bir elinde elma var. İkisini aynı anda ağzına koymuşsun. Yemeye çalışıyorsun yani. Bir elinde armut var, bir elinde elma var. Niyetin ne yani? Düşüncen ne yani? Hükümler belli yani. Kurulu bir sistem var yani. Deizmle çözemezsin. Deizmle varacağın yer münezzeh kelimesidir. Başka bir yere varamazsın. Ben algı operasyonu yapmıyorum. Paranoya da yapmıyorum. Kuşkuyla da bakmıyorum. Kimseden de inancımı öğrenecek değilim. Budizm, deizm, Budizmle deizmle varacağın yer münezzeh kelimesidir. Başka bir yere varamazsın.
Başka bir yere varamazsın. O kelimeler, o inançla başka bir yere varamazsın. Şu anda yaşayan insanoğlu akıl yüküyle yaşıyor. Akıl yüküyle. Akıl yüküyle yaşıyor. Böyledir yani.